Merhaba, Marjinal Eğitim Kurumları'nın hazırladığı bu sunuma hoş geldiniz. Bugün matematiğin o meşhur konusu üslü sayıları mercek altına alıyoruz. Hani şu bazen karmaşık gelen kurallar var ya, aslında hepsinin ne kadar basit bir mantığı olduğunu görünce çok şaşıracaksınız. Hazırsanız haydi dalalım konuya.
Şimdi gelin en başından o klasik soruyu soralım. Hepimizin kafasını kurcalamıştır, değil mi? Negatif bir üs nasıl oluyor da bir sayıyı alıp resmen ters çeviriyor? Sihir gibi bir şey mi bu? Hayır, hiç de değil. Bu sunumun sonuna geldiğinizde göreceksiniz ki olay tamamen saf matematiksel mantık.
Peki en temelden başlayalım. Nedir bu üslü ifade? Aslında çok basit. Tekrarlı çarpma işlemini daha kısa yazmanın bir yolu. Düşünün, iki ana elemanı var. Birincisi taban, yani sürekli çarptığımız sayı. İkincisi de üs ya da kuvvet. O da bize tabanı kaç kere çarpacağımızı söylüyor.
Mesela bakın 2 üzeri 4. Burada tabanımız 2, üssümüz de 4. Ne demek bu? 4 tane 2'yi yan yana yaz ve çarp demek. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 eşittir 16. İşte bu kadar, olay bu. Tamam, buraya kadar kolay. Peki ya tabanımız negatif bir sayı olursa? Hah, işte şimdi işler biraz daha heyecanlı hale geliyor. Çünkü burada işaretler ve o minicik parantezler inanılmaz önemli bir rol oynayacak.
Bakın şu farka, inanılmaz. Küçücük bir parantez her şeyi nasıl değiştiriyor görüyor musunuz? Solda parantez olduğu için o 4 kuvveti eksi 3'ün tamamına etki ediyor. Yani diyor ki eksi 3'ü 4 kere kendisiyle çarp. Sonuç ne? Pozitif 81. Ama sağ tarafa bakın, parantez yok. Bu ne demek? O 4 kuvveti sadece 3'ün üzerinde, eksinin değil. Yani işlem aslında 3'ü 4 kere çarp, sonra başına eksiyi koy demek. Sonuç eksi 81. Aradaki fark devasa.
Yani kısaca sonucun işareti artı mı olacak, eksi mi? Bunu anlamak için kendinize şu 3 soruyu sorun. Taban negatif mi? Evetse. Üs çift mi, tek mi? Ve en önemlisi bu üs bir parantezin dışında mı? İşte bu üçü kilit. Özellikle şu kuralı aklınızdan çıkarmayın. Negatif bir sayı parantez içindeyse ve üssü de çift bir sayıysa sonuç ne olursa olsun pozitiftir. Bu bir altın kural.
Peki, gelelim en başta sorduğumuz o gizemli soruya. Hani şu sayıların takla atma meselesi. Bunun sırrı ezberde değil, matematiğin kendi içindeki o harika, o kusursuz düzeninde saklı. Gelin o düzeni, o örüntüyü birlikte keşfedelim.
Şimdi şu desene bir bakın. 5'in karesi 25. Tamam, üssü bir azaltalım. 5 üzeri 1. 5. Sonuç ne oldu? 25'i 5'e böldük. Devam edelim. Üssü bir daha azaltalım. 5 üzeri 0. Sonucu yine 5'e bölüyoruz. 5 bölü 5 eşittir 1. Gördünüz mü örüntüyü? Her adımda sonucu tabana bölüyoruz. Bu düzenin devam etmesi gerekmez mi? Matematik düzeni sever. O zaman bir adım daha gidelim. Üssü eksi 1 yapalım. Kural neydi? Sonucu 5'e böl. 1'i 5'e bölersek ne olur? 1 bölü 5. İşte bu kadar. Gördünüz mü? Kural kendi kendine ortaya çıktı.
İşte bu örnek bize şunu çok net gösteriyor. Matematik, anlamsız kuralları ezberlemek değildir. Matematik, muazzam bir düzendir. Negatif üssün sayıyı ters çevirmesi, hadi böyle bir kural koyalım diye uydurulmuş bir şey değil.
Bu, o mükemmel düzenin bozulmaması için olması gereken tek mantıklı sonuç. Peki tamam, tam sayılarda bu takla atma işini anladık. Ama bu kural sadece onlara özel mi? Hayır. Peki ya tabanımız zaten en başından bir kesirse, yani rasyonel bir sayıysa ne olacak? İşler karışıyor mu? Aslında hiç de değil.
Mantık şaşırtıcı bir şekilde tamamen aynı kalıyor. Negatif üssün tek bir görevi var. Taban ne olursa olsun onu alıp ters çevirmek, yani çarpmaya göre tersine almak. Kesirlerde bu ne anlama geliyor? Payı ile paydanın yerini değiştirmek.
Gelin bir örnekle bakalım, bakın ne kadar kolay. Diyelim ki elimizde parantez içinde 2 bölü 5 var, üssü de eksi 3. İlk işimiz ne? O eksi işaretten kurtulmak. Nasıl? Tabandaki kesre bir takla attırıyoruz. 2 bölü 5 oldu mu size 5 bölü 2. Harika. Eksi gitti, geriye ne kaldı? Parantez içinde 5 bölü 2'nin 3. kuvveti. Bu da ne demek? Hem 5'in hem de 2'nin kübünü al demek. Sonuç 125 bölü 8. Bitti gitti.
Evet, şimdiye kadar her şeyi öğrendik sayılır. Tabanlar, üsler, parantezler, negatif kuvvetler. Gelin şimdi tüm bu bilgileri bir araya getirip genellikle en çok zorlanılan kısma, yani üslü sayıları sıralama konusuna geçelim. Hangisi daha büyük, hangisi daha küçük, ona karar vermeye. Buradaki temel felsefe aslında çok basit. İki farklı şeyi karşılaştırabilmek için ortak bir dile ihtiyaç duyarsınız, değil mi? İşte üslü sayılarda da durum bu. Onları sıralamak istiyorsak önce aralarında ortak bir nokta, ortak bir zemin bulmamız lazım.
Bu ortak zemini bulmanın da iki ana yolu var. Birinci yol, tabanları eşitlemek. Eğer tabanlar aynıysa işimiz çok kolay. Üssü büyük olan sayı daha büyüktür. İkinci yol ise üsleri eşitlemek. Eğer bu sefer de üsler aynıysa o zaman da tabanı büyük olan kazanır. Kural bu kadar net.
İyi de her zaman bu kadar şanslı olmayabiliriz. Bazen karşımıza öyle sayılar çıkar ki ne tabanlarını eşitleyebiliriz ne de üslerini. İşte tam bu noktada süper bir gücümüz devreye giriyor. Üssün üssü kuralı. Bu bizim gizli silahımız.
Mesela 4 üzeri 5 mi daha büyük, 8 üzeri 3 mü? İlk bakışta pek bir şey söyleyemeyiz. Tabanlar farklı, üsler farklı. Ama durun bir dakika, 4 ve 8 arasında bir akrabalık var değil mi? İkisi de 2'nin akrabası. 4 dediğimiz şey aslında 2'nin karesi. 8 ise 2'nin küpü. Harika. Şimdi sayıları bu şekilde yeniden yazalım. Bakın, 4 üzeri 5 oldu size parantez içinde 2'nin karesinin 5. kuvveti. Üssün üssü kuralı ne diyordu? Üsleri çarp. Yani 2 üzeri 10. Aynısını diğeri için yapalım. 8 üzeri 3 oldu size 2'nin küpünün 3. kuvveti. Çarp üsleri 2 üzeri 9. Şimdi karşılaştırmak çocuk oyuncağı. 2 üzeri 10 mu büyük, 2 üzeri 9 mu? Elbette 2 üzeri 10. Demek ki 4 üzeri 5 daha büyükmüş.
Evet, Marjinal Eğitim Kurumlarının hazırladığı bu sunumun sonuna gelirken şöyle bir toparlayalım. Üslü sayılara hakim olmak için aklınızda kalması gereken 4 temel şey var. 1. Üslü ifadeler çarpmanın kısa yoludur. 2. Parantezler özellikle negatif sayılarda her şeydir, aman dikkat. 3. Negatif üs görürseniz korkmayın, sadece tabanı ters çevirin. Ve 4. Sıralama yaparken mutlaka ortak bir taban veya ortak bir üs arayın. İşte hepsi bu.
Peki, artık kuralları biliyorsunuz. O zaman size küçük bir meydan okuma. 5 üzeri 60 mı daha büyüktür yoksa 6 üzeri 50 mi? Hı? İşte bu soru üzerinde biraz düşünmenizi istiyorum. Öğrendiğiniz üssün üssü kuralı burada size nasıl yardımcı olabilir bir bakın. Cevaplarınızı merakla bekliyoruz. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.